Merhaba.
Merhabalar. Bugün sizlere Avustralya'da nasıl ehliyet alınıyor, ehliyetinizi ne kadar kullanabiliyorsunuz ve ne zaman değiştirmeniz lazım, bunlardan bahsedeceğiz. Buraya gelmişken ben de kendi ehliyetimi alacağım, Avustralya ehliyetimi. Hem bu süreç hakkında daha iyi bilgilendirmiş oluruz diye düşündüm.
Evet, hadi başlayalım.
Evet, Vic Roads'un önüne geldik. Burası test center'ı. Gösterebilirsin. Buraya gelip buradan sürüş testine giriyorsunuz. Aynı zamanda da o ön tarafta şu anda hatta teste girenler var bak. O mor turuncu ceketlerin hepsi testi yapacak insanlar. Ve diğerleri de işte içindeler. O L yazanların hepsi de, yani plakaların üzerine L görüyorsunuz. Bu learner demek. Yani henüz öğrenme aşamasındasınız demek. Şimdi öncelikle Avustralya'da ehliyetinizi ne kadar kullanabiliyorsunuz onunla başlayalım. Avustralya'ya geldiğiniz zaman ehliyetinizi 6 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu eskiden bir seneymiş ama daha sonra bunu 6 aya düşürmüşler. Galiba son 2 sene içerisinde olmuş bu. Bunun yanı sıra zaten Türkiye'de bir ehliyetiniz olduğu için buraya geldiğiniz zaman bu ehliyeti çevirebiliyorsunuz. Yani burada bir full ehliyet alabiliyorsunuz. Burada da ehliyetler birkaç farklı neye ayrılıyor diyelim, seviyeye ayrılıyor. Learner var, P1 var, P2 var. Daha sonrasında full ehliyete geçiyorsunuz. Eğer sıfırsanız, yani ehliyetiniz yoksa ya da burada doğup büyüdüyseniz o şekilde ilerliyor bu sistem. Buraya geldiğinizde de girmeniz gereken 3 tane sınav var. Bunlardan ilki Learner's Permit denen bir sınav. Bu size buradaki trafik kurallarını anlatan ve hani bunları öğrendiğinizi gösterdiğiniz bir sınav. Bu arada bu sınava kağıt kalemle de girebilirsiniz, online de girebilirsiniz. Online girerseniz tek seçeneğiniz İngilizce. Ama eğer ben gideceğim ve hani bu test center'ların bir tanesine gireceğim derseniz Türkçe bir şekilde sınava girebiliyorsunuz. Böyle bir avantaj da var. Bu sınavı geçtikten sonra biraz önce arabalarda gördüğünüz o L işaretini alıyorsunuz. Yani artık learner oluyorsunuz. Bunu arabanıza koyduğunuz zaman arabanızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama belli bir saat boyunca, galiba 100 veya 130 saat olması lazım. Yanınızda full lisanslı birinin olması lazım. Yani tek başınıza o arabayı süremezsiniz. Ve aynı zamanda kendi yaşıtınız olan insanlardan bir kişi sadece arabada olabiliyor. Yani bir kişi sizin yanınızda duruyor, sizi gözetiyor. Diğer kişi de, yani yaşıtınız olan çocuk diyelim, yani siz 16-17 yaşındasınız. Ondan da bir kişi olabiliyor sadece arada. Böyle bir kural var. Daha sonrasında lisansınızı çevirmek için Learners'a girdikten sonra gidip Hazard test almanız lazım. Bu da yolda başınıza gelebilecek kazalar ve sıkıntılar için girdiğiniz bir test. Test içerisinde genelde o 30'a yakın soru oluyor ve bu soruları da işte bir video oluyor. Basit bir şekilde anlatmak gerekirse. Videoda işte diyor ki size bir açıklama veriyor önce. Araban sağa dönecek. Ne zaman dönsün? Ya da arabanın yavaşlaması gerekiyor. Doğru anda bas bu tuşa. Hani yavaşlamaya başlayacağın anda. Buna göre de işte size video izletiliyor. Bu video içerisinde doğru an geldiği zaman, yani frene basmanız gereken an geldiği zaman basmanız lazım. Eğer kaçırırsanız yanlış oluyor sorunuz. Yani böyle işte saniyelik kararlar vermeniz gerekiyor gibi bir şey var aslında. Bu arada bütün bu girdiğiniz testlerin hepsi paralı. 20 dolarla 60 dolar arasında para tutuyor hepsi. Hatta son sürüş testi de, yani bu iki testten sonra sürüş testine gireceksiniz. O da ya 76 ya da 66 dolardı. Şu an tam hatırlamıyorum. Bunu yaptıktan sonra bir gün alıyorsunuz. Gün alıp buraya gelip kendi arabanızla veya bir sürüş kursunun, bir eğitim kursunun aracıyla girebiliyorsunuz buraya.
Toplamda aşağı yukarı ne kadara mal oluyor bu ehliyeti almak?
Şöyle oluyor. Eğer ki sürücü kursundan araba alırsanız, yani kendi arabanızı kullanmazsanız fazladan 180 dolara yakın para veriyorsunuz sürücü kursuna. Çünkü arabasını kullanıyorsunuz. Ama eğer kendi arabanızı kullanacaksanız sadece sürüş sınavının parasını veriyorsunuz. O da 66 veya 76 dolar gibi bir şey. Toplamda aşağı yukarı eğer sürüş kursunun arabasıyla katılırsanız 250 dolara yakın paranız gidiyor. Bütün bu sınavlarla beraber.
Yani mesela şimdi kişiden kişiye değişeceğini söyleyebiliriz o zaman bu masrafların. Çünkü ders almak istemeyen olabilir. Daha fazla ders alması gereken olabilir.
Aynen, kesinlikle.
Sonuçta kendi arabasıyla girmek isteyen olabilir. Sürücü kursunun arabasıyla girmek isteyen olabilir. Ama mesela bu bize ne kadara patladı aşağı yukarı?
Bize ne kadara patladı? Bir eğitim. Onların arabasını kullandık ve üstüne üstlük sınav ücretleriyle beraber toplamda bize 250 dolara yakın bir paraya mal oldu. Daha doğrusu 220-230 dolara yakın bir paraya mal oldu. Bunun yanı sıra ama bizim arabanın da kayıt ücreti bitmişti. <laughs> Böyle bir olayımız da var. Burada arabanızın işte ödediğiniz bir kayıt ücreti var. 3 aylık, 6 aylık registration veya işte bir senelik ödeyebiliyorsunuz.
Registration.
Biz 3 ayda bir ödüyoruz. Ona da verdik. O da aşağı yukarı 230 dolar gibi bir şeydi. Yani toplamda 500 dolara yakın biz bu bütün şeylerin hepsine para verdik diyeyim.
Bir ayda vermiş olduk yani.
Bir ayda evet verdiğimiz para 500 dolar.
O ehliyete girmiyor ama sonuçta sürekli yenilediğimiz için o da masraflarımızdan biri.
Ehliyete girmiyor. Bir de neden 500 dedim? Bir de çünkü ehliyeti almak için lisans parası veriyorsunuz. O da 60 küsür dolar o da. 85 dolar vermeniz gereken para da. O yüzden
O zaman 300-350 civarı mı aslında tuttu?
evet, yani bu kayıt ücretini geçersek, araba kayıt ücretini geçersek aşağı yukarı vereceğiniz para 300 dolar gibi bir şey. Kendi arabanızı kullanmazsanız.
Anladım. O zaman senin sınav saatin geliyor artık, sınava git bence.
Evet, artık sınava gideyim. Zaten bir benim şey kaldı. Daha sonrasında çıktığımda tekrardan görüşebiliriz, görüşmeyebiliriz. <laughs> Hadi bakalım.
Görüşürüz canım.
<laughs> O zaman görüşmek üzere.
Evet. <laughs> Cantu'yu sınava gönderdim. O arada fırsattan istifade hazır telefonda bendeyken biraz sohbet edelim dedim. <laughs> Sınav herhalde yaklaşık bir 15-20 dakika falan sürüyor. Daha çıkmadığı için bilmiyorum. Daha sınava gireli bir 10 dakika falan oldu.
Ben de arabaya gelip onu arabada bekleyeyim dedim. Herhalde birazdan çıkar. Buradaki sınavlar Türkiye'dekiyle karşılaştırılınca hani zor mu kolay mı bilmiyorum. Ben biraz örnek izledim aslında ama nispeten daha kolay. Ben ehliyeti 18 yaşımda aldım Türkiye'de. O zaman çok kolaydı. Çok çok kolaydı. Ama şimdi Türkiye'de çok zorlaştığını biliyorum. O yüzden Türkiye'de yeni ehliyet almış olanlar buradaki ehliyet sınavının daha kolay olduğunu söylüyorlar, direksiyon sınavının. Ama tabii kuralları falan tam tersi olduğu için tabii zorlanan da çok insan var. Ben de daha almadım. Cantu'dan sonra alacağım inşallah. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Neyse şimdi birazdan dışarı çıkayım bir bakayım gelmiş mi? Geldiği zaman tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bir bilgi düzeltmesi <laughs> yapacağım. Sınav 15-20 dakika sürecek demiştim ama 35-40 dakika falan sürdü. Bekledim ben de bütün bu süre boyunca burada. Sürüş sınavı bittikten sonra da şimdi geldi. Bu defa da Vicroads'a girdi içeri. Oradan herhalde belgelerini alacak. Anladığım kadarıyla olumlu geçmiş herhalde, geçmiş sınavı. Tam görüşemedik ama şimdi içeriden çıkmasını bekliyorum. Herhalde bir 15-20 dakika da o sürecek. Yani totalde bir saat sürecek diyebilirim aslında. 15-20 dakika değilmiş. Şimdi bekliyoruz bakalım. Evet, geliyor iki gözümün çiçeği. Gel. <laughs> Gel göster belgeni, aldın mı?
Aldım.
<laughs> Hayırlı olsun aşkım.
<laughs> Sağ ol yavrum.
Nasıldı?
Sınav nasıldı? Sınav kolaydı arkadaşlar. Bu arada sınav iki aşamalı. Eğer ilk aşamayı geçerseniz arabayı kenara çekiyorsunuz, duruyorsunuz. Diyor ki tamam şimdi ikinci aşamaya devam ediyoruz. Öyle oluyor. Eğer ilk aşamada kalırsanız geri dönüyorsunuz zaten bitti diye. Sınavda da sizden iki tane şey istiyor. Yani bütün her şeyinize bakıyor ama ilk aşama için yapmanız gereken iki şeyden birisi var. Birincisi ya size reverse park yaptırıyor. Yani duran bir arabanın arkasına park et diyor. Arka arkaya park etmen lazım. Ya da three point turn denen bir şey var. Onu yaptırıyor. Yani işte caddedesin. Caddeden hani 3 adımda maksimum dönmen gerekiyor. Geri yani arkaya. 180 derece dönmen lazım. Bu ikisi önemli. Bunlardan sanırım sadece bir tanesini yaptırıyorlar. Yani girerken zaten söylüyor bunlardan birini yaptıracağım tamam mı diye. Bunun yanı sıra dediğim gibi sınav kolaydı. Toplamda yarım saat sürüyor. 15 dakika bir aşama, işte 20 dakika yakında diğer aşama sürüyor. Bir tanesi sadece işte bu ne diyeyim evlerin arasında gezdiğiniz bir aşama ve hani orada sanırım bu ve orada hani bu kurallara uyup uymadığınıza bakıyorlar. Daha sonrasında da yola çıkartıyor ve hani sen bu ana yollar üzerinde nasılsın, arabayı nasıl kullanıyorsun ona bakıyorlar. Daha sonrasında giriyorsun, paranı ödüyorsun ve alıyorsun. <laughs> Bu kadar.
Yaşasın.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, şimdi kamerayı çevireceğim. Evet. Şimdi ehliyetimizi aldık. Videonun da sonuna geldik.
Videonun da sonuna geldik. Ne diyoruz?
Şimdi gidip bunu ıslatmamız lazım diyoruz.
Evet.
Islatmak derken de kahve içeceğiz.
Belki de baklava yeriz, kimse bilmiyor. <laughs>
<laughs> Olabilir. Evet, bu güzel çarşamba gününde size bu tecrübemizi anlatmak istedik.
Evet. Birçok insan da soruyordu zaten orada ehliyeti ne kadar kullanabiliyoruz, ehliyet almak nasıl? Böylece de sizin de öğreneceğiniz, yani bütün aşamaları anlattık bu video içerisinde. Bu videoyu izlediyseniz zaten direkt ehliyetinizi aldınız varsayın. Cebinizde şu anda avustralya <laughs> ehliyetiniz. <laughs>
<laughs> Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bizim atladığımız, sormanız gereken başka sorular varsa mutlaka videonun altına yazın.
Evet.
Tabii ki takip edin, unutmayın. Instagram'dan da takip edin, YouTube'dan da takip edin, yorum yapın, ne yaparsanız artık. <laughs>
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.